Bunlar göz önünde bulundurulduğu zaman destek kredisini istemekte ne kadar haklı olduğumuz görülmektedir. Şunu unutmayalım. Belirleyeceğiz. Biz bu konuda ne kadar ciddi olduğumuzu, bu konuyla ilgili ne kadar hassas olduğumuzu dile getirmek. Depremzedeye her şeyi yaptık demek eksik oluyor. Hatta ayıp oluyor. Ben size çevre şehirler buradan yan taraftan yolu aksatmadan güzelce dağılıyoruz. Herkese ayaklarına sağlık. Herkese, özellikle buraya katılan herkese birer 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 teşekkür ediyorum. İzmir'imizin milletvekillerine küskünlüğümüzü, kırgınlığımızı buradan bir kez daha iletmek istiyorum. Depremin İzmir'de olmasına rağmen İzmir milletvekillerimizin çoğunluğunun konudan bir haber ve bize karşı ilgisiz oldukları aşikardır. İzmir'imizde 28 milletvekilimiz mecliste bir araya gelip çay içmesini bilirken depremzedelerin yanında olmak için bir araya gelip görüntü vermekten kaçmaktadırlar. Bizler bu sıkıntılarla uğraşırken bizim yanımızda oluyormuş gibi yapan ama olmayan tüm siyasi partilere, tüm siyasi parti liderlerine, tüm siyasi partilerin milletvekillerine buradan çağrımızdır. Bizler İzmir depremzedeleri olarak son nefesimizi alıyoruz.
Bizler çaresiziz. Bizler devletin el atması gereken insanlarız. Bizler vergilerini bugüne kadar kayıtsız şartsız ödemiş, devletine bağlı, milletine bağlı, hükümetine saygılı, kanunlarından ve bu zamana kadar uygulanmış olan yönetmeliklerinden haberdar, akıllı, zeki ama mağdur insanlarız. Bizler önümüzdeki süreçte bize bu konuyla ilgili geri dönüş sağlanmadığı zaman elimizde çadırlarımızla birlikte AK Parti binasının önünde, il başkanlığında çadır kurup bizi oradan kovuncaya kadar orada beslenmeye ve çocuklarımıza orada bakmaya, mücadelemizi orada sürdürmeye karar verdik. Bu konuyla ilgili şöyle bir gerçeklik asla unutulmamalıdır. İzmir depremzedeleri ve İzmir depremzedelerinin kurmuş olduğu Dayanışma Derneği hiçbir partiye hiçbir zaman ne uzak olmuştur ne yakın olmuştur. Bütün siyasilerin başımızın üstünde yeri vardır. Ama bizim sorunlarımızı çözmek zorunda olduklarını da bilmelidirler. Bizler sorunlarımızı kendi kendimize çözecek olsaydık o zaman kabile şeklinde yaşardık. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birer bireyi olarak barınma hakkımızın 15 aydır geciktirildiği, bu konuya hiç kimsenin eğilmediği, eğilmemek için çaba sarf ettiğini buradan herkese acıyarak, üzülerek haykırmak istiyorum. Çoluğumuzun, çocuğumuzun olduğu, bizim birer fert olduğumuz, evlatlarımızın, ailelerimizin depremden hasarlı çıktığı, hiç olmazsa ölülerimizden sonra psikolojik hasarlarımızın bile 15 aydır travmalarımızın tedavi edilemediği gerçeği neden göz önünde bulundurulmamaktadır? Bizler depremzedeyiz. Bizler kentsel dönüşümcü değiliz. Depremzedeyiz. Bizleri lütfen Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi olarak görünüz. Sizlere oy veren, sizleri oralara getiren insanlar olarak görünüz. Bizim sorunlarımıza çözüm bulmak için elinizi sizler de taşın altına koyunuz.
Biz AK Parti İl Başkanlığı önünde çadırlarımızı kurup, çay ocaklarımızı kurup oradan atılıncaya kadar bizleri beslemelerini, bizim sorunlarımıza çözüm bulmalarını isteyeceğiz. Bu konuyla ilgili ciddiyetimiz görülmeli, hassasiyetimiz görülmeli ve bıçağın kemiğe dayandığı görülmelidir artık. İzmir depremzedesi 80 bin bağımsız bölümden oluşmaktadır. 5 bin ağır hasarlı bölümden oluşmamaktadır. Biz yaptık, biz bu işi bitirdik gözüyle bakılmamalıdır. 75 bin orta ve az hasarlı bağımsız bölüm sakinleri hala evlerinden, yurtlarından, çoluklarından, çocuklarından uzakta memleketlerine göç etmiştir bir bölümü. Bunları görmemek, duymamak acaba mazeretsiz olarak mı yapılmaktadır? Bizleri buradan zoraki göç için mi zorluyorsunuz? Bizleri Bayraklı'ya, Bornova'ya, Karşıyaka'ya yakıştıramıyor musunuz? Evlerimizi satıp gidelim mi istiyorsunuz? Eğer böyle bir isteğiniz varsa şunu bilin ki biz kanımızın son damlasına kadar, kuruşumuzun son damlasına kadar evlerimizin önünde nöbet tutmaya devam edeceğiz. Yaşasın İzmir depremzedeleri!